Hop kasma kasma kasma.
Oba. Hadi güneş götür beni gittiğin yere.
FPS düşüşü oldu derdim. Merkür'ü en iyi biz biliriz.
Hadi la.
Lan ödüm bokuma karıştı oğlum.
<laughs>
Valla korkudan vuracak da sonra.
Oğlum time set çekin, bu yola da yaratık çıkar.
Allah!
Bu yola da yaratık çıkar.
Git! İlk ben geldim. Satürn'e ben ilk geldim. Satürn'e ilk ben geldim valla. Havanız kime?
Şimdi biz yarış mı yapıyorduk? Yarış yapsak ben önce gelirdim.
<laughs>
Şimdi Zarpçı koy bakayım suyu.
Dur ben iniyorum.
Saldı.
Aa bir dakika. Verimlilik Diamond 5 kılıcımız olsaydı
Çekil çekil.
Dur dur.
şey yapardık lan.
Çekil Ömer, Ömer çekil Ömer.
<laughs>
Tamam ben bir şey yaptım buraya.
Tamam sen oraya bir şey yaptın. Ne yaptın?
He.
Bak işte bak Ömer'in dediği gibi yapacağız işte ya.
İşte abi ben mantıklı bir insanım yani.
Lan ölüyordum lan az kalsın boğularak.
Aynen. Ben öyle uğraşırsam tabii olmaz. Lan! Aferin Ömer.
Yürü git lan.
<laughs> Ömer'i kafayı.
Aferin.
<laughs>
Aferin ya.
Dur atlama atlama. Atla tamam atla. Acayipmiş.
Bakayım şunu şöyle.
Dur su lazım, su lazım bize yine değil mi?
Oğlum onu bir blok aşağı koymayacağım.
Şunu.
Lazım bize. Buz lazım bize oğlum.
Dur şunu. Oha nereden nereye koydum?
Koy aldı. Oğlum o da düz çıktı ya.
Ya.
Su getir oğlum su.
La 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 la.
Aa buldum buldum, tamam aşağı doğru buldum.
Heh, suyu. Suyu getirdim de.
Suyu gerek yok, suya gerek yok var. Ha gerek var gerek var.
Yalnız sudaki su kesildi.
Var var bak bak gel. Getir bak şuraya koy.
<laughs> Biz nasıl getirdik?
Tam şuraya koy olsun.
Öyleyse kalacağız biz burada.
Tamam ben yapıyorum hemen.
Allah. Lan kalacağım.
Ana otomatik zıplama makinesi
Lan
Malzemeler işte.
oldu Yasin.
kalacağım. Lan kalacağım. Şşt, şşt.
Ömer otomatik zıplama makinesi oldu lan. Ya AFK makinesi.
Nasıl la?
Bak buraya gel öyle oluyor.
Oha aynen. Yasin bak AFK makinesi. Hiçbir şey yapmıyoruz.
Geliyor.
Senin zarf sen göster ona.
Aha.
Ben de yol yapıyorum.
Aynen.
E Yasin sen gözükmüyorsun ya.
Hatta aşağı gidiyor.
Düş. Bizim ölmemiz lazım.
Görünüyor. Oğlum bu ne ya? Ben niye görünmüyorum ya?
Tamam ben yol yaptım gençler. Bu sefer ciddiyim yani.
Aynen.
Zok süper bir yol yaptım.
Ha bak şimdi ne yapacağım biliyor musun? Hani samuray parkuru vardı ya.
Samuray Parkı. <laughs>
Bakın ışığı gördüm ama.
Biliyor musun samuray parkurunu?
Arkadaşlar
Ömer biliyorsun değil mi o meti?
Biliyorum biliyorum.
Heh, işte orada gibi yapacağım.
buna şey yapıyoruz. Yerin altından girebiliyoruz.
Şimdi bana bütün şeylerini at. Sandstorm şeyi. Bende var. Bitmedi de sen gene hepsini at. Ben parkur yapacağım bize.
Aynen. Ama bu sefer daha basit olsun.
Yukarıya doğru merdiven yap böyle. Güm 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 olsun böyle.
Böyle parkur yapacağım siz de.
Oğlum sen nereye gidiyorsun?
Yukarı çık artık, yukarı çık.
Aynen.
Biliyorum biliyorum.
Kül.
<laughs>
Şimdi
Lan yapma.
gelin şimdi şöyle bak, gelin gelin gelin. Ona da bir çözümüm var. Gelin. Birazcık daha geriye gidin siz. Geriye gidin geriye.
Ha merdiven yapacak, merdiven merdiven yapacak.
Aha.
Merdiven yapacak. Sen yap. Ben gidiyorum.
Çekil önümden.
Bak vurma. Ben heyecandan Ömer'e vuruyorum sonra.
<laughs> Yürü git aşağı.
<laughs> Lan!
Önümden çekil. Oy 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 oy.
Önümden çekil. <laughs> Lan görünmezsin oğlum.
Yo değilim. Ömer sen beni görüyor musun?
Evet, göremiyordum.
Evet.
Görüyorum.
Ömer de düştü.
Ya şimdi lan.
Lan! O siktir. Oğlum şey bloğu koydum koyulmadı böyle.
<laughs>
Lan Yasin buradaymış ya.
TP lan.
Bana şey olun gençler, ben orada kaldım.
<laughs>
Tamam. Dur dur.
Aha şimdi samuray parkuru.
Tamam samuray parkur vakti. Dur dur Sarp çık. Böyle parkurlu yapacağım yani öyle lan beleşçilik değil. Dur dur.
Lan <laughs> yürü git ya.
La çekil lan önümden.
Lan.
<laughs>
<laughs> Oğlum bu böyle gitmez ya. Bunu hep en az bir blok yüksek koy.
Çekil önümden, çekil önümden.
Bak yapma yapma.
Zaten kapkaranlık.
Lan çık. Allah. Sen çekil la önümden.
Ben Ömer'i gösteriyorum la.
<laughs>
Düştü aşağı düştü kendisi. Kendi mallı.
Ay.
Ama düşmemiş lan, yola takılmış. Oradaki chest'i ben açacağım. Chest şurada arkadaşlar. Oğlum ben videodayım.
Hayır. Ben açacağım. Satürn'e ilk ben gel.
Ben açacağım hepsini bir yere toplayacağım sonra Sarp'a vereceğim.
Kes la.
Oğlum Satürn'e ilk ben geldim lan.
Kavat. İlk önce ben bakayım da bir.
Al bak chest'e. Ben almadım hiçbir şey. Tamam sen.
Gittiniz mi lan oraya kadar?
Oo.
Oh yeah man.
Siyah yünler var.
Ne geldi?
Bana TP ol Yasin.
Aldık siyah yünleri hadi. Artık kill zamanı.
Yani
Uça! Ça ça ça.
Vua, ölmedim. Çat öldüm.
ben oradan bir hediye alıyorum.
Çok.
Hediye yok ya lan.
Tamam beyler siyah yünü de topladık. Misyon complete bebeğim. Şimdi videoyu bitirelim.
Uy!
Lan onun süt. Şimdi
Lan o ne lan öyle? Altımda zombiler mombiler vardı böyle. Ha diye ses çıkıyor.
bölümü bitir Zarp.
Dur lan sen siyah yünü buldum.
Gel buraya.
Siyah yün de buraya konuldu. Yasin gelecek misin? Yasin gelecek misin? Yünleri göstereceğim.
Bölümü bitir bölümü. Dur F5'te bakıyorum şu an dur dur.
Geldim.
Heh.
Ay.
Bak. Şu bu sefer yani bu bölümde yeni bölüm 10 like'a, bu bölümde yeşil yünü şu sarı gezegenden topladık.
Geldim ha.
Siyah yünü de o gördüğünüz leş gibi gezegenden topladık.
Oh be, sonunda vurdum he. Yasin'e sabahtan beri F5 F5'ten vurmaya çalışıyorum. La dur dur. Dur F5 F5 değil.
Daha yanıyorum yanıyorum.
Yanarım.
<laughs> Suya girdim öldüm ya.
Yanarım, yanarım.
Sen beni mi öldürdün? He. Beni.
Gün geçer yanarım. La dur bir dur.
Dur. Sarp öldürürse öldürsün oğlum. Ben <laughs> sonuçta ben öldüreceğim.
Yanarım. Oğlum dakikamız var hala, 2 dakikamız var. Ona kadar eğlenelim he. Ona kadar eğlenelim.
Yanarım. <laughs> Aynen aynen.
Oğlum ama birbirimize vurmayalım.
Lan
Tabii ki de.
Vurmayalım.
sana vurulmuyor Ömer.
Öp, öp, öp.
Oğlum orada şeyler var. Buğdaylar var.
Ben bilmem, eşim bilir.
<laughs> Hepinizi kestim. Hepinizi kestim.
<laughs>
Hepinizi kestim.
Ben bilmem, Yasin bilir. Az önce de ben hepinizi kesmiştim.
Yo.
Lan sana vurulmuyor.
<laughs>
Yanarım.
Bak ben şeyi kesiyorum şimdi.
Oha, birbirimizi öldürdük.
<laughs> Vurulmuyor lan.
He, Zarp bize vuramıyor mu? Lan.
Lan Yasin ölmüyor musun sen?
<laughs>
He, ölmüyor sucuk.
O adaya girdim ya.
Ömer sana da vurulmuyor ha.
Anan vurulmuyor lan.
Birisi öldü ya.
<laughs> Bir dakika ben diamond alacağım. Bir dakika bekleyin, diamond alacağım.
Sen niye diamond alıyorsun? O diamond'ı aldık.
Aklıma geldi.
Ben Diamond kusma şöleni yapacağım.
Hayır hayır, yapma yapma yapma.
Diamond kusma şöleni. Ben aldım onu, aldım aldım. Bakın elimde 4 tane diamond var.
Ömer onları bırak ya.
Kusma şöleni yapacağım.
Ömer bırak. La Ömer yapma yapma.
Dur bir dur.
Dünyadan aşağı kusma.
Ve Diamond kusma.
Ömer yapma yapma.
Kusma kusma.
Tamam kusmuyorum. Tamam kusmayacağım, tamam bir sus ya, bir sus. Bir susun bir susun.
<laughs>
Bir sus bir sus. Bir sus sen de bir sus.
Ya sus sus. <laughs> Bak.
Vurma la.
Yasin senin şurada üstüne nasıl atladım?
<laughs>
Bir atladım üstüne küt. Yasin bir öldü. Bam.
Lan.
Küt <laughs> O nasıldı lan?
Ana.
<laughs>
Geri tuşuna basılı kaldı galiba. Lan lan geri geri gidiyor. Lan lan lan.
Yanarım. Yanarım. <laughs>
Ha, tamam.
Neyse. İzlediğiniz için teşekkürler.
Aa, arkamdan bıçakladı çocuk beni.
Aa, kılıcımı attım. Yanlışlıkla kılıcımı attım.
Sus kız.
Bak yapma Ömer yoksa
<laughs>
Ömer dur, ben oynamıyorum 2 dakika bekle.
<laughs>
Bekle bekle, ben 2 dakika oynamıyorum, dur dur.
La sucuk.
Ya oğlum dur ya, videoyu şimdi serveri kapatacağım ha.
<laughs>
Yo.
Sen videoyu kapattın mı?
Kapatacağım ama sizin yüzünüzden kapatamıyorum.
Kapatsana.
Ha.
<laughs> Video açık mı hala?
<laughs>
La arkamdan bıçak.
Gel lan buraya.
Uça! İkinizi de attım. Uça! Uça uça! Bu da zarfa vurulmuyor ha.
Çok çok.
<laughs>
İkinizi de kesiyorum lan ben.
Az önce de ben kestim.
Yani PK'de ikiniz de kapatsanız da ikinizi de alıyorum.
Ben de ikinizi almadım daha demin. Herkes birbirini.
Aa yumrukluyorum artık.
Gel la buraya Yasin. Oha Yasin ne yapıyor lan öyle?
<laughs>
La Yasin. <laughs>
Beni bulamazsınız ki.
La Yasin gel la buraya. Gel la buraya Yasin, sen kimin kanı?
Oğlum bir daha benim kılıcım yok.
Zarf çıktı, sen neredesin? Dur. Lan. La
Arkanda.
dur bir bana vurmayın.
Hayırdır lan ya. Hop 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 hop.
Lan videoyu kapatmayı unuttum, neyse.
<laughs>
Lan nasıl kapatmadım mal?
İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. İyi günler. Yorum beğenmeyi unutmayın. Bay bay.